Sandığa giden, gitmeyen, hangi adaya oy vermiş olduğu önemli olmaksızın tüm seçmenlerimize seslenmek istiyorum. Atamızın emaneti, Cumhuriyetimiz 2. yüzyıla girerken bize yüklenen bu tarihi sorumluluğu en iyi şekilde değerlendirmek, vatanımızı layık olduğu yerlere taşımak bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının görevidir. Ülkemizin kalkınmasında büyük pay sahibi olan ekonomi, eğitim, sağlık, adalet, tarım, liyakat gibi konulardaki kötüye gidişin farkında olduğunuzu çok iyi biliyorum. Değişimin size zor geldiğini de biliyorum. Ancak bu ülkenin geleceğine yön verebilmek için sizin desteğinize ihtiyacımız var. İşçi, emekli, memur, çiftçi, öğrenci, genç, yaşlı, kadın ne olursan ol. Bu değişimin bir parçası olmak geleceğe bırakacağınız en büyük miras olacak. Bu bir dönüm noktasıdır aslında. Doğrunun yanlışa, iyiliğin kötülüğe, bolluğun sefalete, hukukun suçlara karşı bir zafer olacaktır. Değişim tam da bunu hedeflemektedir. İlk turda alınan oylarda sandıkta değişim mesajının çıktığını göstermektedir. Gelin ikinci turda 13. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu hep birlikte Çankaya Köşkü'ne oturtalım. Barışı, sevgiyi, bolluğu, bereketi bu topraklara yeniden getirelim. Teşekkürler Türkiye.